Türkiye Buz Pateni Federasyonu tarafından düzenleniyor. Erzurum Short Track Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yapacak. Şampiyona resmi antrenman bölümüyle start aldı. Şampiyona Erzurum Palandöken Buz Sporları Salonu'nda altı kategoride gerçekleştirilecek. Şampiyonaya Ankara, Erzurum, Samsun, Bursa, Kars, Ardahan ve Kocaeli illerinden yüz on kadınla yüz yedi erkek olmak üzere toplam iki yüz on yedi sporcu katılıyor.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç faaliyet programında yer alan Short Track Türkiye Şampiyonası Erzurum ilinde yirmi altı otuz Nisan tarihleri arasında olacak. Ee, bu yarışmaya yedi bölgeden toplamda iki yüz on yedi sporcu katılacak.
Yarışlar yirmi yedi Nisan Perşembe günü başlayacak, Pazar günü sona erecek.
Yarın sabah Perşembe günü dokuzdan itibaren yarışmalarımız başlıyor. Pazar günü, e, ödül törenimizle sona erecektir. Yarışmacı arkadaşlarımız, e, milli takım sporcularımız da dahil olmak üzere ellerinden geleni yapacaklarına inanıyoruz. İnşallah yeni rekorlarla sezonu tamamlamış olacağız.